Lastiğinden fren balatasına, silah sistemlerini kontrol eden görev bilgisayarından gövdesinde kullandığımız karbon fiberine, uçuş kontrol bilgisayarındaki en gelişmiş stokastik kestirim algoritmalarından ki bunları muharebede özellikle elektronik harp şartlarında sürekli geliştirmek durumunda kalıyoruz. En yüksek seviyeli emniyet, durumsal farkındalık ve üst düzey otonomi sağlayan yapay zeka yazılımlarına kadar yerli olarak tasarlandı ve üretildi. Aynı zamanda Akıncı, Roketsan, TÜBİTAK S G, TÜBİTAK S G'nin geliştirdiği seyir füzeleri de dahil olmak üzere ülkemiz tarafından geliştirilen tüm yerli mühimmatları da kullanabilecek. Aselsan tarafından geliştirilen A E S A radarı, uydu bağlantısı, uydu veri bağı, bunun yanında çok kritik elektronik destek ve harp sistemleri gibi kritik yükler de taşıyacak. Hava hava mühimmatları da kullanarak savaş uçaklarının yükünü hafifletecek. Bu vesileyle bir mühendis olarak TÜBİTAK, Aselsan, Roketsan ve alt sistemlerle birlikte çalıştığımız tüm yerli firmalara verdikleri bu destek için de ayrıca teşekkür ederim. Bizler Akıncı'ya baktığımızda onu sadece yüksek teknoloji harikası bir İHA olarak görmüyoruz. Akıncı'ya baktığımızda gördüğümüz yüzyıllardır hürriyetinden asla vazgeçmemiş olan, semalarımızda hür ve bağımsız olacağız diyen milletimizin asil ruhu ve iradesidir. Onun için Akıncı'dan beklentimiz çok büyük. Semalarımızın en öndeki fütursuz ve cesur bekçisi olması, isminin hakkını vermesi, milyonlarca saat uçarak milletimize hizmet etmesi. Akıncı'nın dünyaya nam salan Bayraktar T B iki SİHA'mız gibi muhabere doktrin, muharebe doktrinine yeni bir soluk getireceğine ve Türk SİHA'larının namını daha da ileriye taşıyacağına yürekten inanıyoruz. Akıncı'dan elde ettiğimiz tecrübelerle kısa yine muharebede bir devrim olacak, kısa pistli uçak gemilerine kalkış ve iniş yapacak Bayraktar T B üç ve insansız savaş uçağı projelerimizi de hızlı bir şekilde yürütüyoruz. İnşallah Bayraktar T B üç, T B üç önümüzdeki yıl ve insansız savaş uçağımız da ilk uçuşlarını iki bin yirmi üçte gerçekleştirecek. Sayın Cumhurbaşkanım, Akıncı ve savunma sanayindeki benzer projelerin bu noktaya gelmesi, iki binlerin başından bu yana liderlik ettiğiniz millileşme vizyonu sayesinde. O dönemde distribütörler ve önemli bir kısmı montaj tesislerinden olan, olan savunma sanayimiz bugün yüzde on beşlerden yüzde yetmişlerin üzerinde bir yerlilik oranına ulaşmış durumda. Sizin ortaya koyduğunuz milli, millileşme vizyonunu bizler de geliştirdiğimiz teknolojilerle destekliyoruz. Adına milli teknoloji hamlesi dediğimiz bu anlayış aynı zamanda dünyayı çıkarlarına göre şekillendirmeye çalışan tekellere de güçlü bir itiraz ve karşı duruştur. Bundan dolayı liderliğinizde başta size olmak üzere en alttan en üste, en üstüne kadar bu çalışmalara destek veren tüm devlet görevlilerine şükranlarımı sunuyorum. Akıncı el birliğiyle çalışarak ve sizlerin desteği sayesinde bugünlere ulaştı. Evet, bugün teknoloji geliştirmeyi amaçlayan projeler ve girişimler devletimiz tarafından ciddi anlamda destekleniyor. Ancak anlık bir gevşeme dahi tüm bu işlerin önünü geçmişte olduğu gibi kesilmesine ve akamete uğramasına yol açabilir. Devrim arabalarının merhum Nuri Demirağ ve Veci Yurtkuç'un yaşadıkları hafızalarımızda hala taze. El birliğiyle yendiğimiz makus talihimizi tekrar geriye döndürmelerine asla izin veremeyiz. Ergenekon'da dağ eritmeyi, bin dört yüz elli üçte gemileri karadan yürütmeyi başarmış milletimizle tam bağımsızlığımız için bir kez daha büyük hedefleri hayata geçirmek zorundayız. Bu vesileyle sizin huzurunuzda milli teknoloji hamlesine gönül vermiş genç kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Sevgili genç kardeşlerim, bir mücadele veriyorsanız keskin bir zekaya sahip olmanız, en iyi donanımlarla donatılmış olmanız asla yeterli değil. Cesur bir yüreğiniz, güçlü bir bileğiniz olacak. Mücadele etmeyi bilmeli, hak bildiğiniz yoldan dönmeden doğrular için savaşmaya devam etmelisiniz. İnanın, akıl ve ahlakı bir arada tutarak mücadele ettiğinizde Allah'ın izniyle karşınızda hiçbir beşeri güç duramaz. iki bin beşte yaptığımız Bayraktar Mini-O demosunda da ifade etmiştim. O günden bu yana inancım hiç değişmedi. Yine aynı şekilde bir kez daha altını çizerek tarihe not düşmek istiyorum.
Ülkemizin bu alanda önü kesilmezse ve bu alandaki çalışmalar aynı kararlılıkla devam ederse Türkiye bu teknolojide dünyanın bir numaralı ülkesi olur. Sayın Cumhurbaşkanım, milli SİHA'larımızın dünyada hayranlık uyandıran başarısının arkasındaki asıl kahramanlar fedakar güvenlik güçlerimizdir. Onların bu teknolojiyi operasyonel olarak dünyada en ileri düzeyde kullanması sayesinde dünyanın imrendiği başarılara ülkemiz imza atıyor. Bu vesileyle Akıncı'yı kullanacak ilk personeller olan ve eğitimlerini başarıyla tamamlayan kursiyerlerimizi, dereceye giren arkadaşlarımızı sizlerin huzurunda tebrik ediyorum. Havacılıkta akamete uğratılmış serüvenimizin yeniden doğuşunun hikayesi, hikayesi olan Akıncı artık sizlere emanet. Sizlerin huzurunda tüm çalışma arkadaşlarıma gösterdikleri gayret, azim ve olağanüstü çaba için bir kez daha teşekkür ediyorum. Tüm bunları iradesiyle mümkün kılan, dualarıyla destek olan, semalarımızda hür ve bağımsız olacağım diyen aziz milletimize de bir kez daha minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Milli teknoloji hamlesinin neferleri olarak Akıncı gibi bir eserde çalışma imkanı sunan Yüce Rabbimize şükürler olsun. Sözlerime büyük edebiyatçımız Yahya Kemal'in Akıncı'nın ruhunu en iyi anlattığını düşündüğüm dizeleriyle son vermek istiyorum. Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla, yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de, hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.